Evet arkadaşlar, dayanın, son birkaç soru ve günümüze geldik. 16, 17 ve en son 18 TYT, AYT var. Evet. Daha çok YGS yani ya da TYT birinci aşamada çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yine bir gruplama sorusu, çarpanlara ayırmada güzel bir gruplama yapmamız lazım. Ve genelde yan yana olan iki terim gruplanıyor burada. Mesela şuraya bakalım. Biz şunları x kare x üzeri 4 çok sırıtmıyor mu zaten? Biz bunu x kare parantezine alalım. Şunu da komple eksi y kare parantezine alalım. Şuraya da bakacak olursanız x küp artı xy ya. Şunu da x parantezine alalım ve şu arkadaşları da eksi y parantezine alalım. Bence güzel grupladık. Bakalım oldu mu? Şimdi x kare parantezine aldık yukarıyı. Ne geldi? X kare artı y geldi ve eksi y kare parantezini aldığında ne geldi? X kare artı y geldi. Evet, yukarısı güzel gidiyor. Ortak terimler geldi. Aşağıda x parantezini aldım. X kare artı y, eksi y parantezini aldım. X kare artı y ve güzel gruplamışız çünkü gidecek. X kare ve y ortak çarpan parantezinde yazarsam başındaki x kare eksi y kare bölü ve yine x kare artı y ortak çarpanında yazıyorum. X eksi y. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Gitti bunlar. Şunlar kaldı. Bunları da x eksi y çarpı x artı y bölü x eksi y yazarsam. Evet, sadeleştiriyoruz ve x artı y kalır. Burada sıfır eşit olma durumunu düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü hiçbir bilgi vermemiş. O yüzden sadeleştirebiliriz. 16 LYS sorusuna bakalım. A ve B pozitif gerçel. Tamam. Bu bilgi lazım olabilir bize. Şimdi şurada sanki A eksi B'nin karesi yapacakmış da yarım kalmış işi gibi. Biz onu tamamlayalım bence. O yarım kalanı tamamlayalım. Şimdi bir bakalım. A kare geldi. Eksi 2AB geldi. Ama burada bir de artı B kare var. Ama eksi 3B kare lazım bana. Burada artı B kare var. Ben eksi 4B kare eklersem sorunun aslındaki eksi 3B kareyi getiririm. Terim ekleme çıkarma arkadaşlar. Konu anlatım videolarında da bahsetmiştim.
Eşittir 0. Ve yine a eksi b'nin karesi eksi bu 2b'nin parantez karesi eşittir 0. Parantez karelerde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Hop iki kare farkı topla çıkar çarp 2b'yi bir ekleyelim bir de çıkartalım. Eşittir 0. Yani toparlayalım artık. A artı b. Şurası eksi 2b artı 2b. A artı b ve a eksi 3b eşittir 0 geldi. Yani buradan da devam edecek olursak ya burası 0, yani ya a eşittir eksi b ya da a eşittir 3b. Ve ben size hep ne diyorum? Eğer iki durumla karşılaşıyorsanız hipotezlere bir bakın. Muhakkak birisi doğru değildir. A ve B pozitif diyor arkadaşlar. İkisi de pozitifse biri diğerinin eksilisine nasıl eşit olsun? Bu ihtimal gitti. O zaman A eşittir 3B cepte. Gidip yerine yazalım. A dediğimiz şey 3B'ymiş madem. 3B artı B bölü 3B eksi B. Yani 4B bölü 2B. Yani cevap 4 bölü 2'den 2 arkadaşlar. 17 LYS. Yine gruplama, yine gruplama ve bu çok sırıtıyor zaten. Şurada bir Z parantezi, şurada da bir Y parantezi. Bakalım şurada bir X parantezi ve şurada da bir Z parantezi görünmüyor mu? Hemen alalım parantezleri. Z parantezini aldık, x eksi y artı y parantezini aldık, x eksi y bölü. X parantezini aldık, x eksi y artı z parantezini aldık, x eksi y. Ne geldi artık buradan? X eksi y'ler ortak, parantez içlerine al dışarıdakileri bölü x eksi y'ler ortak, parantez içlerine al buraları. Ne geldi buradan? X y'ler gitti. Y artı z bölü x artı z kalır. Evet. Ve son 18 TYT.
Biraz daha yeni nesil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yeni nesil tarzda sormuyorlar çarpanları ayırmayı. Bilmiyorum bu yıl nasıl olur. Yani bu bir tık daha yeni nesil sayılır. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu B birim olan bir kare belirtmektedir. Şu bir kareymiş arkadaşlar. Yani şekle aldanmayın. Öyle kabul edeceksiniz yani. Öyle demiş öyle. Kare ise kare. Sorgulamayın yani şekli. Bu koşulu sağlayan her A ve B sayısı için ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşittir? Bence şuradan bir devam edelim mi? Yani biz madem buraya B dedik, o zaman burası da B. Şimdi bunun tamamı A ya. Buraya A eksi B kalır. Burası da A. O zaman buraya da A eksi B kalır. Fark ettiyseniz şurası bir kare geldi. Bir kenarı A eksi B olan kare geldi. Şimdi bir de bize sorulan ifadeye bakalım. Bu şu anlama gelmez mi? Sanki A eksi B'nin karesini açmışız. Şimdi bakalım. A kare eksi 2AB geldi. Bir de artı B kare var. Ama bize ne lazım? 2B kare. Yani bir tane daha B kare yanına koyalım. Şimdi bir kenarı A eksi B olan kare ile bir kenarı B olan karelerin alanları toplamını temsil etmez mi bu? O alanlar kimlerdir? Bu B kareli alan burada. O bunun. Bir de A eksi B'nin karesi olan alan 4. Yani 1 ve 4 nolu bölgeler bu alanı temsil etmektedirler. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum.